Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatih Topçu, Karaaslan köyünden geliyorum.
Kaç yaşındasınız?
36.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Romatizma hastasıyım, romatizma.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ağrılar, inine batmalar vardı. Şu an onlar hep geçti yani şu an.
Bitkileri ne kadar kullandınız?
2 ay kadar kullandım şu an. Ağrılar geçti yani şu an.
Dr. Ömer Coşkun'u nereden duydunuz?
Televizyonlardan duydum ben, haberlerden yani. Kendisi çıkmıştı, o andan duydum. Geldim buraya, sonra başvurdum. Burada memnun oldum yani.
Bitkilerle tedavi olmayı neden tercih ettiniz?
Yani buraya öyle şey için aklımıza geldi. Oraya baktım, öyle işe tercih ettik yani. İyi olmak için. Sağlığımızı bulmak için.
Son olarak Dr. Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Çok çok memnunum yani ondan. Allah başımızdan eksik etmesin yani. Sağlık Bakanlarımız kapatmasını istemiyoruz yani. Tedavilerini herkes bulsun yani bunda. Ağrıları olan hep gelsin ha buraya yani.